Bugün ablam bana kombin seçiyor. Bu altında küçük yazı yazan bir kıyafet mi? Yoksa bu koyu yeşil kıyafet mi?
Bu ya. Bu daha iyi.
Evet.
Kumaşı falan daha iyi bence.
Şu tamam.
Güzel mi?
Evet, sevdim. Şort. Alt olarak bu eşortman mı? Bu şort mu?
Bir şey değil mi? Kesinlikle eşortman.
Ha, gecelik o.
<laughs> Şaka şaka, bu tabii ki. Oyunu gerçekten gecelik. Bir de üstündekiyle gerçekten hiç uymazdı.
Gecelik.
Ha bu arada ben o koyu yeşil yerine bu üstündekini seçebiliyor muyum?
Hayır.
Şaka yaptım.
Bu daha güzel. Çorap olarak. <laughs> Bu kız çorabı mı, bu çorap mı?
Ay bu sana çok güzel gider.
Ay, hayır ya.
Rengi falan. Şaka şaka güzel. Bugün Rüzgar'a mükemmel bir kombin yapacağım. Tabii ki bu erkek çorabı.
Oraya. <laughs> Bu ayakkabı mı? Bu kombin mi? İyi düşün bak, dışarı tatile çıkıyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Kombinin altına terlik mük gider.
Hayır ya.
Hele ki senin gibi böyle bir kombine mük gider. Terlik diyorum. Şaka şaka. Ay bugün ne kadar çok şekerim. Ayakkabı.
Hadi.
<laughs> Şimdi
Parfüm olarak bu parfüm mü? Bu parfüm mü?
kız parfümü, erkek parfümü, tabii ki erkek parfümü. Bir dakika.
Aşırı güzel kokuyor değil mi?
Tıraş köpüğü gibi kokuyor.
Aynen.
Tamam, erkek parfümü güzel değil mi?
Güzel.
Kız parfümünü sevmez.
Saçımı bununla mı açayım, bununla mı açayım?
Bunun pıs pısı bozuk. Ama bu da çok bununla açıyor, çok güzel. O gerçekten gliss mükemmel.
Yes.
Reklam olmasın ama gerçekten çok güzel bu arada. Güzel değil mi? Yes dediğine göre tamam.
Hazırlanıp geliyorum. Bittim.
Bir şey söyleyeyim mi? Üstünde şu altın çok uyumlu ama şu hiç olmamış.
<laughs> Abla çık ya. Ayakkabım. Çorabım.
Parfümünü sıktın. Glissini sıktın, saçını da taradın.
Evet. Evet.
Vay cool olmuş he.
Başka kalmadı zaten.
Ama şu altını keşke değiştirseydik ya.
Aynen. Koyu yeşil kalsaydı keşke. Gözlüğü. Bak çok güzel.
Dur. Bunu giy. Bir de bunu dene.
Hayır.
Dene.
Hayır.
Dene.
Böyle gitmeye karar verdim.
Mük oldu böyle.
Yok ya.
Bu arada ben ısındım. Bu da benim takımım. Rüzgar seçti videosu kanalda.
Şöyle.
Kim öyle?
Böyle kaldırıyorsunuz ya.
Bu arada arkadaşlar bu de burası. Neyse tamam güzel. Aferin. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.